Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir mücver tarifi yapıyoruz. Bozulmaya yakın kabaklarınız varsa mutlaka değerlendirelim isterim açıkçası. Çok güzel bir tarif. Ben mücveri çok severim. Eminim sizler de seviyorsunuzdur. O yüzden muhakkak değerlendirin. Bozulmaya yakın olan kabaklarınızı değerlendirebilirsiniz. Patatesden yapabilirsiniz. Onu daha sonra sizlere çeker atarım. Malzemesi oldukça az. Evde olan malzemelerle çok güzel bir yemek tarifi yapıyoruz. Dilerseniz kahvaltılarınızda ya da dilerseniz akşam yemeklerinizde ya da bir e, yoğurtlu sos hazırladığınızda yanına bile koyabileceğiniz çok güzel bir tarif. Kabağınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi kabaklarımızın baş ve arka kısımlarını çıkartalım. Yıkamıştım ben zaten öncesinde. Şimdi güzelce yoğurma kabımızda rendelemeye başlayalım. Çocuklar pek fazla kabak yemezler arkadaşlar, sevmezler. Biliyorum, farkındayım. Çocukluğu çok çevrem var, ailem var. Ama onlara bu şekilde lezzetler sunabilirsiniz. Çünkü köfte gibi oluyor aslında. O yüzden mutlaka değerlendirebilirsiniz. Bir de bu hazırlamış olduğumuz mücver tarifini sadece tavada kızartmanıza gerek yok. Fırına bile atabilirsiniz. Fırında bile yapabilirsiniz. Çok yağlı sevmiyorsanız eğer. Ama ben yağda daha çok lezzetini beğendiğim için yağda yapacağım bugün sizlerle. O yüzden beraber birlikte yapacağız. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum. İkinci kabağımızı da rendeliyoruz. Bende üç adet kabak vardı. O yüzden üç adet kabağımı değerlendirmek istedim mücver tarifimde. Malzemeleri oldukça az arkadaşlar gerçekten. Bir de hani sağlık yönünden de bol sağlıklı bir yemek açıkçası. Kabağımızı mutlaka tüketiyor olmamız lazım ama hani biliyorsunuz çok fazla <laughs> tüketmiyoruz ama tüketmemiz şart aslında sağlık açısından da. İçerisine birazdan zaten yeşil soğan, maydanozumuzu doğrayacağız ve çok güzel bir harç elde edeceğiz. Bir adet yumurtamızı içerisine kırıyoruz. Şimdi yeşilliklerimizi doğramamız adına bunu kenara alıyorum. dört adet yeşil soğanımızı ince ince küçük küçük doğramaya başlıyoruz. Ben yeşil soğanı çok yakıştırıyorum mücvere, çok yakışıyor. Normal beyaz soğan da kullanabilirsiniz isterseniz, kuru soğan da kullanabilirsiniz ama kesinlikle mücver dediğimizde aklımıza bence yeşil soğan da geliyor olmalı. Açıkçası o yüzden yeşil soğanlarımı da eklemek istedim mücverimize. Ne kadar lezzetli olursa bizim için o kadar iyi.
Yeşil soğanlarımızı da mücverimizin içerisine ekliyoruz. Şimdi gelelim yarım deste maydanozumuzu yine ince ince doğramaya. Şu baş kısımlarını kullanmayacağım arkadaşlar. O yüzden şu şekilde çıkardım. Dilerseniz dereotu da ekleyebilirsiniz ama ben çok dereotunu sevemediğimden dolayı yani eklemedim. Ama dilerseniz sizler de çeşitlendirebilirsiniz yeşilliklerinizi. Ben maydanoz ve yeşil soğanı çok yakıştırıyorum mücvere. Bu tarif denedikten sonra gerçekten lezzetine doyamayacaksınız. Evet, maydanozlarımızı da harcımıza ekledik. Tuzumuzu ayarlıyoruz. Tuzumuzu istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Ben yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Bir su bardağı unumuzu ekliyorum. Ununu biraz kıvamına göre bakacağım arkadaşlar. Ona göre de size söyleyeceğim zaten. Kıvamından dolayı ben anlayabiliyorum artık, sık sık yaptığım tarif olduğundan dolayı. Biraz kıvamından sonra size tam ölçüsünü vereceğim zaten. Şimdi karabiber ekliyorum. Karabiber de çok yakışıyor. Toz biberi ekliyorum. Pul biberi de ekleyebilirsiniz. Acı severler bu yemeğinizde, mücver tarifinizde acı da kullanabilirsiniz. Acı pul biberiniz varsa kullanabilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Şimdi artık harcımızı karıştırmaya başlayabiliriz. Aynı köfte gibi oluyor. Gerçekten hani tek eksiği kıyma diyebilirim. O yüzden hani sebzeli köfte gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Mutlaka değerlendirin bu tarifi. Birazdan suyu çıkacak arkadaşlar. Suyu da bizim için önemli. Bence hani suyunu sıkan arkadaşlarımız da var kabağın ama ben kabağın suyunun sıkılması yan, yanında değilim açıkçası. Çünkü kabak çok faydalı. Mutlaka değerlendirin istiyorum. Kabağın suyu da çok lezzetli ve faydalı oluyor. O yüzden ben suyunu sıkmıyorum. Bu şekilde hatta suyunu salmasını bekleyeceğim.
Yarım su bardağı daha un ekledim arkadaşlar. Yani üç kabak mücverimize bir buçuk su bardağı un eklememiz kafi kalacaktır. Şimdi tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Mücverimizin iç harcı artık hazır. Kıvamını da şöyle göstermek istiyorum. Mesela bunu ben öğlen saatlerinde yaptım. Akşam yemeğim aslında bu benim. Üzerine streç filmle kapattım. Akşama doğru da kızartmaya başladım. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Bir gün önce bile harcınızı hazırlayıp daha sonra ertesi günü siz mücverinizi kızartabilir veya fırına atabilirsiniz. Size göstermek adına birkaç tane bu şekilde pişirim kısmını göstereceğim. Kızarmış tavanıza büyük bir kaşık yardımıyla mücverinizden alıp tavanızın üzerine dökün ve üzerini düzeltmeye çalışın. Düz bir zemin yapmaya çalışın. Bu şekilde döktüm ve üzerini açtım. Böylelikle hem çok kalın olmayacak, biraz incelmiş olacak, hem de iç kısmı pişmiş olacak.
Arkalı önlü kızaracak şekilde güzelce yağımızda kızartalım arkadaşlar. Çok yakmayın. Hafif kızarma gördüğünüzde diğer kısmı çevirin ve sonrasında peçete sermiş olduğunuz kağıda çıkartabilirsiniz. Sen böylelikle peçetesi yağını da çekmiş olacak. Mücverlerim hazır sayılır. Kabak mücverimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka deneyin bu tarifi. Denedikten sonra yorumlar kısmından görüş ve önerilerinizi muhakkak bekliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli her zaman. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.